Hiç bilmeyenler için ben enbaba. İki tane kızım var. Emel 4 yaşında, Sibel 2 yaşında. Bu videoda tuvalet eğitimini anlatacağım. Bu ikinci bölüm. Birinci bölümde nasıl hazırlık yapılması gerektiğini anlatmıştım. İkinci bölümde biraz daha işi ciddiye alacağız. Daha derine ineceğiz. Çocuğu artık bezden kurtarıyoruz ve siz de kendi kafanızda lütfen kurtarın. Bezlere bay bay dedik, onlara el salladık. Kaldırdıktan sonra gündüz bir daha kendinize de bunu net olarak söyleyin lütfen. Bez kullanmayacağım deyin ve bezleri ciddi olarak kaldırın. Normalde çocuklar günde 5 defa ortalama olarak çişe giderler. Bunu da lütfen unutmayalım. Kafamızda her yarım saatte bir, her bir saatte bir çişe gidecekmiş gibi öyle bir beklenti içinde durursak çok sıkılırız. Çünkü yaptığımız aslında şu, yapacağımız şu. Çocuğumuz çişi ve kakayı yapmaya başladığı anda bunu hissediyoruz yüzünden, suratından, hareketlerinden. Onu alıp lazımla oturtturuyoruz. Lazımlığa götürüyoruz. Aslında hikayemiz çiş ve kakanın nerede yapılacağını öğretmek. Onlara çiş ve kaka nasıl yapılacak diye öğretmiyoruz. Onlara nereye yapılacağını göstermeye çalışıyoruz. Bu yüzden biz tamamen onlara odaklanıyoruz ve çişin, kakanın geldiği anı görüp veya hissedip hemen alıp lazımlığa oturtturuyoruz. Bunu yapabilmek için çok dikkatli olmamız lazım. Gözümüz üzerinde olması lazım. Her zaman kontrol etmemiz lazım. Bu yüzden iki kişi olması bence daha mantıklı. İşte babayla anne veya başka iki kişi kimse. Çünkü bir kişi gerçekten yoruluyor. Yapamadığınız zaman da kaçırıyorsunuz. Kaçırmak şu demek. Başlıyor tuvaletini yapmaya. Üst, altı da açık olduğu zaman yere dökülmeye başlıyor bu. Yere düşüyor. Ondan sonra kendi de huzursuz oluyor ve başlıyor ağlamaya. Aslında yaptığı şey yanlış değil, alışık olmadığından dolayı huzursuz olabilir. Siz hemen yakaladığınızda tutuyorsunuz çocuğu, hop lazımlığa götürüp ve mutlu oluyorsunuz. Birlikte bunu yapıyorsunuz ve bu mutluluğunuzu da ona hissettirmeniz gerek. Bunu yaptınız diyelim. Mutluluğunuzu hissettirdiniz ve oraya başarılı olarak içine bir miktar diyelim. İlk başlarda kaçırma ihtimaliniz çok yüksek. Bir miktar çiş geldiğini düşünelim. Oley diyoruz. Mutlu oluyoruz ve o çişi lazımlığı birlikte tuvalete götürüyoruz. Siz bir ucundan, o kendisi bir ucundan tuvalete kadar gidiyoruz. Tuvaletin kapısını açtık, kapağını açtık, içine döktük, ona bay bay dedik, alkışladık ve tekrardan lazımlığı geri getirdik. Aynı şey kaka için de geçerli. Kakayı eğer içine yaptırabilirseniz ilk etapta onu da tekrardan birlikte gidip oraya döküyoruz. Yanınızda olması gereken önereceğim şeyler kitaplar olsun, oyuncak olsun yanınızda. Karşılıklı birlikte oturun. Ona sarılabilin, yakın temas olsun. Kitapları hatta bacaklarının, ayaklarının altına koyarsanız ayakları birazcık daha böyle yukarı doğru gelirse çömelme pozisyonu gibi düşünün. Lazımda oturuyor, ayaklarının altında kitaplar var. Öyle daha rahat kaka yapıyorlar. Lütfen soru olarak çişim var mı gibi sorular sormayalım. Onun yerine hadi çiş yapmaya gidelim. O yüzden birlikte yapalım. Teşvik edici. Hadi çiş yapacağız, kaka yapacağız, lazımlığa gideceğiz, Tuvalet yapacağız gibi böyle birlikte bir şeyler söylemeniz daha mantıklı olur. Ağlama ihtimali var. Ağlarsa sarılmayı mutlaka unutmayın. Gözlem çok önemli. Bir yerden sonra sıkılacaksınız. Bu ama dediğim gibi 3-4 gün böyle bir sıkıntılı dönem. O yüzden iki kişi olmanızı öneriyorum. Rutini değiştirebilirsiniz. İlk çişi siz yakalarsanız ikinci kişi yakalayabilir. Kaka yaparsa karnın iyi mi? İyi hissediyorsun değil mi? Çok güzel oldu. Oh boş oldu. Mis gibi oldu. Hani böyle hep pozitif şeyler söylememiz burada çok önemli. Lütfen pozitif konuşmayı unutmayalım. Bazıları için bazı çocuklarda gözlere bakmak işe yararken bazıları gözlere bakmaktan kaçınıyor. Bu tabii ki çocuğuna göre değişebilir. Kaka yaparken özellikle, çünkü konsantrasyon önemli burada. Bazıları birlikte kaka yapmaya rahat ederken bazıları yalnız kalmak isteyebiliyor. Onu zaten siz hissedeceksiniz çocuğunuzdan. Bu da tabii ki hani çocuğa göre değişebilir. Eğer çiş başladıysa ve çiş ilk etapta yere döküldüyse sakın kızmayın. Kızmak yok veya bravo demek de yok burada. Ama yapılması gereken yönlendirmemiz, lazımlığa yapmamız gerekli diye söyleyeceğiz. Bunu unutmamamız gerekiyor. Çok önemli bu. Çünkü doğru yeri göstermemiz. Eğer yeri sileceksek, temizleyeceksek de birlikte temizlememiz gerekli çocukla. Hiç onu dışarıda tutmayacağız bu işlemde. Birlikte her şeyi yapacağız. Yani temizlemesi, boşaltması. Çünkü o boşaltma işlemi bir yerden sonra gerçekten onlar için çok eğlenceli bir şeye dönüyor. Çünkü çişini yapıyor, bizden bravoyu alıyor, oley başardık diyoruz ve birlikte tuvalete götürmek de büyük bir keyif oluyor. Tutuyor bir ucundan, siz de bir ucundan tutuyorsunuz. Birlikte gidiyorsunuz ve oraya boşaltıyorsunuz. Orada da bay bay demek önemli. Çünkü kakada şöyle bir sorun var. Vücudundan bir şey çıkması o bir endişe yaratabilir bazı çocuklarda. Oysa ki onun endişe değil, güzel bir şey olduğunu hissetmek, güzel bir aktivite yaptığını hissettirebilirseniz çocuğa, o zaman o da mutlu oluyor. Uykuda, öğlen uykusu ve akşam uykusunda halen bez kullanmaya devam edebilirsiniz. Çünkü gündüz zaten zorlu bir süreç olacak alışması. O yüzden geceyi de aynı zamanda başlatmayın. Sizin için de çok zor olur. En azından ebeveynin bu konuda birazcık da nefes almaya hakkı var diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu 3-4 gün sabır gerektiren zorlu bir süreç olacak sizin için. Bu anlattıklarımın hepsi birinci gün için geçerli. Onu da lütfen unutmayın. İlk başladığınız günde. Genelde ilk başlanan günlerde pozitif geçer. Bu da başka bir küçük size ipucu olsun. Hatta ne kadar çabuk öğreniyor, ne kadar iyi gidiyor diyebilirsiniz. Ama ikinci güne geçtiğinizde birazcık dirençler, birazcık canı sıkılmalar, istememeler, oturmak istememesi gibi şeylerle karşılaşmanız daha olası. Çünkü artık sıkıcı bir şey yaptığını düşünüyor ve siz orada sanki zorluyor gibi oluyorsunuz. Alıp çocuğu oraya götürdüğünüz zaman belki de gitmek istemeyecek. İşte o yüzden zaten yaşlar ne kadar küçük olursa o kadar daha kolay alışmasını sağlatabilirsiniz. Eğer 3 yaşında ve 3,5 yaşında böyle bir şey yapmaya çalışırsanız dirençle daha çok karşılaşabilirsiniz. Çünkü çocuklar bilinçlenmeye başladıklarında kendi isteklerinin olmasını istemeleri çok doğal.
Ve yönlendirme kısmında daha zorlu bir süreç sizi bekleyebilir. O yüzden 2 yaş bizim iki deneyimimizde böyle çok rahat atlatılabilen bir yaş. Önerim o yüzden 2 yaş diyorum size. Ama tabii ki daha sonraki yaşlarda da eğitim yapılmıyor mu? Tuvalet gösterilmiyor mu? Öğrenilmiyor mu? Tabii ki öğreniliyor. Bazıları kendi kendine bile öğrendiği söyleniyor. Ama ikinci günde bir dirençle karşılaşacaksınız ve istemediği zaman da moralinizi bozmayın. Orada tekrardan ona sarılın. Birlikte yapacağınızı söyleyin. Bunun zevkli bir şey olduğunu, normal bir şey olduğunu hem konuşun, anlaşmaya çalışın. Kendiniz tuvalete gittiğinde tuvalette yaptığınızı daha önceki hazırlık çalışmasında söylemeye çalışmıştım. Onu da tekrardan gösterin gerekiyorsa. Bunun normal bir şey olduğunu da çocuğumuza göstermemiz gerek. 3 günlük serüvende işte ilk gün, ikinci gün biraz daha direnç, üçüncü gün iyiye de gidebilir, ortada geçebilir. O kişiden kişiye değişebilir. Bu 3 günlük serüven sizin için oldukça zorlu geçecek. Biz mesela Emel'de daha Şubat, Mart gibi havalar daha ısınmamışken yapmıştık. Etrafta benim izlediğim, okuduklarımdan insanlar genelde bunun yazın yapıldığını düşünüyorlar. Bunun mevsimi olduğunu düşünüyorlar. Bunun nedeni de üşümemekle ilgili. Oysa ki evinizin sıcaklığı, yani eviniz 22 derece ve 23 derece civarındaysa kışın da yapılmayacak bir şey değil bu. Lütfen kafanızda ille de yazın yapılacak diye kendi kendinizi de lütfen kandırmayın. Açıkçası biz bir tanesini işte Şubat, Mart gibi, ikincisini de Mayıs gibi yaptık ama o yaşımızın getirmesinden kaynaklı. Yani 21-22 aylık durumu ne zamana geldiyse ona denk geldi bizim için. Benim gördüğüm kadarıyla insanlarda böyle bir mevsimsel bir durum var. Ona kafanızı takmamanızı öneriyorum. Önemli olan sizin ve çocuğun hazır olması. Çocuğun hazır olması kısmı işte kasları hazır mı, sabah tutabiliyor mu, onlara dikkat edin gibi şeyler geliyor bana, yorumlar geliyor. Bunda da şunu söyleyeyim. İnsan olarak bizler büyükler olarak, ebeveynler olarak geceliğin çişimiz geldiği zaman kalkıp yapıyoruz. Yani bu şu demek. Çişimiz geldiği zaman onu sabaha kadar bekletmiyor. Yani ille de bekletecek diye bir şey yok. Çişimiz geldiğinde biz de bunu hissediyoruz büyükler olarak ve kalkıp tuvaletimizi yapıyoruz. Bu şu demek. Her insan sabaha kadar bekleyecek diye bir şey yok. O yüzden her çocuğun da sabaha kadar beklemesi gerekli diye bir kalıp olmaması gerekli bence. O yüzden hani daha önemlisi çocuğun tuvalet çiş yapmadan önce, kaka yapmadan önceki o hareketleri, saklanması, suratının değişmesi, o rutini yakalayabilmek. Çocuğun verdiği işaretleri siz yakalayabilirseniz o zaman hazır olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ben bunu zaten ilk videoda da anlatmaya çalışmıştım. Çocuk hazır mı değil mi? İşte o altını bezin, bazı çocuklar bezi giymek istemezler. Altını temizlenmesini istemez bazı çocuklar. Böyle eskiden temizlemesinde sorun çıkartmazken sonradan çıkartmaya başlıyorsa demek ki burada bir değişim var. Burada bir farkındalık oluşmaya başlamış. İşte bunlar sizin alacağınız sinyaller. Bunu ebeveynden başkası alamaz. O yüzden onu sizin karar vermeniz lazım. Ve o yüzden hep söylüyorum ki sizin hazır olmanız gerekli. Bu 3 günlük, 2 günlük bu en sıkıcı dönem dediğim izleme ve lazımla oturtturma dönemi de sizin kendinizi hazır hissettiğiniz zaman yapılması gereken şey. Bunu hiçbir zaman unutmayın ve kendinize bunu hep hatırlatın lütfen.
3 gün bittikten sonra ne oluyor? 3 gün bittikten sonra artık dışarı çıkabilme dönemine yavaş yavaş gelmeye başlıyoruz. Burada da şu var. Altına bir şey giydiriyoruz. Altına bir şey giydirmek demek tabii ki gidip de hemen bir don, bir kilot giydirmek değil. Bol bir pantolon olabilir bu. Çabuk çıkartılabilecek bir şey. Çiş ve kakayı siz hissettiğinizde onu çabuk çıkartabilecek. Hatta kendi çıkartmayı öğrenebilirse eğer kendi çıkartabileceği bir şey olmalı bu. Onu giydiriyoruz. Dışarıda çıkacaksak eğer kısa süreli yerlere gidiyoruz. Yani tuvaleti tekrardan yaptı mesela. Bir önümüzde bir zaman işte bir iki saat, 3 saat bir zamanımız var. Tekrar çişin gelmesi, kakanın gelmesi gibi düşünüp o arada dışarı çıkartıyoruz. Sonra tekrardan evimize gelip devam ediyoruz. Bu süreç önemli. Çünkü hemen dışarıda lazımlığa alışması, hemen dışarıdaki sisteme ayak uydurması çok zor. Önce tuvaleti oturtturması lazım çocuğun, lazımlığı oturtturması lazım. Ondan sonra dışarıya. Yani ilk etap birinci seviye diyelim biz buna. İlk 3 gün diyelim evde direktman onu izleyeceğiniz, altında hiçbir şey olmadığı dönem. İkinci seviye artık bir şeyler giydiriyorsunuz ama kilot değil. Tekrar ediyorum, bol bir şeyler giydiriyorsunuz. Ve evden de kısa süreli dışarı çıkmanızı sağlayabilen seviye ikinci seviye. Üçüncü seviyeye geldiğimizde de orada artık kilot giydirebileceğiz. Bir ay sonunda mesela bu ortalama bir ay olabilir. Veya işte çocuğuna göre değişebilir ama olabildiğince daha ilerleyen safhalarda garanti, kesin kendine emin olduğu zamanlardan sonra kilot giydiriyoruz. Ondan sonra da dışarıya daha uzun süreli çıkartabiliyoruz. Yanımızda lazımlığı taşıyabiliyoruz. Sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen bana sorun. Üçüncü seviyede, yani üçüncü bölümde, pardon üçüncü seviye değil, üçüncü bölümde de gece ne yapıyoruz onu anlatmaya çalışacağım. Eğer ilgileniyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O şunu diyeceğiz. Çişi tuvalette, çişi lavaboya yapıyoruz. Çişi lavaboya yapıyoruz. Kakayı lavaboya yapıyoruz diyeceğiz. Yani lavabo, hep lavabo diyorum. Yanımızda lazımlığı taşıyabiliyoruz. 3 günlük serüvende da yanımızda lazımlığı taşıyabiliyoruz.